Bu hafta Postcards'ta Özbekistan'ın mutfağına konuk oluyoruz. Ülkenin en meşhur restoranlarından birindeyiz.
The most popular dish here is known as palov, which is the original pilaf of Central Asia.
Özbekistan'ın en meşhur yemeği pilav. Orta Asya pilavının aslı. Bu meşhur ulusal yemeği tatmadan buradan ayrılmak olmaz.
No visit here would be the same without tasting this famous national cuisine.
Başkent Taşkent'in 80 kilometre doğusunda bir restorandayız. Meşhur pilav ustası bizim için iş başında.
Bugungi tayyorlagan oshimizga O'zbekistonda yetishtiriladigan mahsulotlardan o'simlik yog'i, go'sht, sariq sabzi, no'xat, magiz va ziravorlar maza beradi.
Pilav geleneksel Özbek mutfağında özel bir yere sahip. İçindekiler yağ, et, nohut, soğan, sarı havuç, pirinç, kuru üzüm ve baharatlar. Pilav özellikle düğünlerde, doğum günlerinde servis ediliyor. Bazen bir şef 100'den fazla kişi için pilav pişirebiliyor. Bu Postcards ekibi için de mükemmel bir veda yemeği oldu.